Süper Akademi Fen Bilimleri dersi konu anlatım videolarına hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci ünite üçüncü bölüm dolaşım sistemi ile devam ediyoruz. Bu konunun kazanımları dolaşım sistemini oluşturan yapı ve organların görevlerini model kullanarak açıklar. Büyük ve küçük kan dolaşımını şema üzerinde inceleyerek bunların görevlerini açıklar. Kanın yapısını ve görevlerini tanımlar. Kan grupları arasındaki kan alışverişini ifade eder. Kan bağışının toplum açısından önemini değerlendirir olacaktır. Dolaşım sistemi besin ve oksijeni hücrelere, hücrelerde oluşan atık maddeleri ise boşaltım yapılarına taşır. Dolaşım sistemi kalp, damarlar ve kan olmak üzere üç ana bölümden oluşur. Kalp göğüs boşluğunda iki akciğerin arasında bulunur. Kalp kasılıp gevşeyerek kanı vücuda pompalar ve tekrar vücuttan toplar. Kalp üstte iki, altta iki olmak üzere dört odacıktan oluşur. Alt odacıklar üst odacıklara göre daha geniş olup daha güçlü kasılıp gevşerler. Üst ve alt odacıklar arasında kan geçişini sağlayan kapakçıklar bulunur. Kalbin sol tarafında temiz, sağ tarafında ise kirli kan bulunur. Kalbe kan getiren damarlar üst odacıklara, kalpten kan götüren damarlar ise alt odacıklara bağlıdır. Aynı zamanda arkadaşlar kalbin üst odacıklarına yani sağ ve sol üst odacıklara aynı zamanda kulakçık adı verilir. Alt odacıklara ise aynı zamanda karıncık adı verilir. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y yazınız. Bir. Dolaşım sistemi kalp, damar ve kandan oluşur demiş. Doğru, çünkü arkadaşlar dolaşım sisteminin üç ana bileşeni vardır. Bunlar kalp, damarlar ve kandır. İki. Kalbin görevi kanı temizlemektir demiş. Yanlış, çünkü arkadaşlar kalbin görevi kanı vücuda pompalayarak besin ve oksijen taşınmasını sağlamaktır ve aynı zamanda organlardan atık maddeleri toplayarak bunları boşaltım organlarına iletmektir. Kanı temizlemek ise akciğerlerin görevidir. üç. Kalp kanı vücuda pompalar demiş. Doğru arkadaşlar. Kalbin görevi kanı vücuda pompalamaktır. dört. Kalp dört odacıktan oluşur demiş. Yine doğru. Çünkü arkadaşlar sağda ve solda olmak üzere üstte iki odacık, sağda ve solda olmak üzere yine altta iki tane odacık bulunur. Yani toplamda dört odacığı vardır. beş. Kalbin sağ tarafında temiz, sol tarafında kirli kan bulunur demiş. Yanlış arkadaşlar, tam tersi. Sol tarafında temiz kan bulunurken, yani oksijence zengin kan bulunurken sağ tarafında ise daima kirli kan yani oksijence fakir kan bulunmaktadır. altı. Kalp göğüs boşluğunda yer alır demiş. Doğru arkadaşlar, göğüs boşluğunda iki akciğerin arkasında yer alır.
yedi. Kalbin üst odacıkları alt odacıklarından daha geniştir demiş. Yanlış arkadaşlar. Kulakçıklar karıncıklardan daha dardır. Alt kısımları yani alt odacıkları daha geniştir. Kalbin bölümlerini ve içlerinde hangi çeşit kan bulundurduklarını ilgili boşluklara yazınız. Kalbin sol tarafıyla başlayalım. Üst kısımda kalbin kulakçık adı da verilen sol üst odacığı bulunur ve sol tarafında kalbin daima temiz kan yani oksijence zengin kan bulunur. Alt kısımda ise arkadaşlar sol alt odacık bulunmaktadır ve diğer adı da karıncıktır. Yine arkadaşlar sol tarafta yer aldığından dolayı burada da temiz kan yani oksijence zengin kan bulunur. Sağ tarafındaki üst kısım sağ üst odacık olarak adlandırılır. Diğer bir adıyla yine kulakçık olarak adlandırılır. Ve arkadaşlar kalbin sağ tarafında daima kirli kan yani oksijence fakir kan bulunduğundan dolayı burada da kirli kan bulunacaktır. Alt kısma geldiğimizde ise sağ alt odacık olarak adlandırılır. Diğer bir adı ise yine karıncıktır arkadaşlar ve sağ tarafta yer aldığından dolayı burada da kirli kan bulunmaktadır. Yani arkadaşlar oksijence fakir kan. Damarlar kanın vücutta dolaşımını sağlar. Atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere üç çeşidi bulunur. Atar damar kalpten pompalanan kanı vücuda taşır. Akciğere giden atar damar hariç diğerleri oksijence zengin kan taşır. Duvarları diğer damarlara göre daha kalın ve dayanıklıdır. Kanın akış hızı toplar damar ve kılcal damarlara göre daha fazladır. Toplar damar vücuttaki kanı toplayarak kalbe getirir. Akciğerden kalbe gelen toplar damar hariç diğerleri oksijence fakir kan taşır. Atar damarlardan daha geniş olup daha fazla kan taşır. Kılcal damar, atar damar ve toplar damarları birbirine bağlayan, vücudu bir ağ gibi saran en ince damarlardır. Atar damarlardan aldığı besin ve oksijeni hücrelere verir. Hücrelerde oluşan karbondioksit gazı ve zararlı atık maddeleri alarak toplar damarlara iletir. Kanın akış hızı en yavaştır. Nabız ve tansiyon. Kalbin ard arda kasılmasıyla özellikle bilekteki atar damarlarda hissedilen kalbin düzenli ritmik hareketine nabız denir. Yetişkin insanlarda nabız yetmiş seksen arasındadır. Kanın atar damarın iç duvarına yaptığı basınca tansiyon denir.
Tabloda verilen bilgilerin hangi damar çeşidine ait olduğuna karar verip ilgili kutucuğu tik işaretiyle belirtiniz. Kalpten pompalanan kanı vücuda taşır. Kalpten ayrılan kan atar damarlarla vücuda dağıtılır. Vücuttaki kanı toplayarak kalbe getirir. Adı üstünde arkadaşlar, toplar damar vücuttaki organlardan ve yapılardan kanı toplayarak kalbe getirir. Atar damarlar ile toplar damarları birbirine bağlar, kılcal damarlardır. Kan ile hücreler arasındaki madde alışverişini gerçekleştiren yine kılcal damarlardır. Kan basıncı en düşük olan damardır demiş. Bu arkadaşlar toplar damardır. Kan basıncı ve akış hızı en fazla olan damardır demiş. Atar damardır arkadaşlar ve kanın akış hızı en az olan damardır demiş. Bu da arkadaşlar kılcal damardır. Çünkü madde alışverişi gerçekleştiğinden dolayı kanın akış hızı kılcal damarlarda ince olduğundan dolayı da aynı zamanda yavaş gerçekleşir.